Merhaba sevgili gençler, kanalıma hoş geldiniz. Türkçe ders kitabımızın 112. sayfası Atatürk ve çiftlik konulu etkinliklerimiz var, parçamız var. Bu parçaya göre soruları cevaplamamız istiyor. Ancak şunu söyleyeyim arkadaşlar, herhangi bir yerde kopya, alıntı, çalıntı değil, tamamen kendim yazdığım için rahatlıkla, gönül rahatlığıyla bunları yazabilirsiniz. Bunun için de bu kadar zahmet yedim, bir de siz de bir zahmet edip kısa bir yorum, videoyu beğenin, kısa da bir yorum yazarsanız, videoyu beğenirseniz, abone de olursanız tabii ki ben de sevineceğim arkadaşlar. Hemen başlayalım mı? Birinci etkinlikte bu işe bir giriş yapalım arkadaşlar. Birinci etkinlikte 5 tane soru var. Soruların cevaplarını metinden hareketle defterinize yazınız. Metini okuyunuz ve defterinize yazınız diyor. Tabii ki ben metni sizin için okudum ve yazdım. Sizler de durdurarak yazabilirsiniz. Birinci sorumuz, Atatürk'ün seçtiği çiftlik arazisinin özellikleri nelerdir? Neden böyle bir arazi tercih etmiş olabilir? Evet, neden olabilir? Seçtiği arazi verimli, geniş, sulak, tarıma elverişli bir bölgedir. Böyle bir arazi seçmesinin nedeni halkın modern tarımı görüp örnek alabilmesi ve üretimin arttırılmasıdır. Evet, aynen yazabilirsiniz, değiştirebilirsiniz, paşa gönlünüz bilir. Lütfen yorum yazmayı unutmayın. Hangi ilde izliyorsunuz, hangi takımlısınız, isminiz ne? Bunları da yazmanız yeterli arkadaşlar. Fazla bir şey istemiyorum. Ben de sizin isminizi üstte sabitleyeceğim. 2. Tarımın geliştirilmesiyle Alman uzmanların çalışmaları ile ilgili Atatürk hangi düşünceyi savunmaktadır? Evet, Atatürk çok ileri görüşlü olduğu için çok güzel düşünceleri var. Atatürk, bilimsel yöntemlerle yapılan modern tarımın ülke kalkınması için zorunlu olduğunu savunur. Uzmanların bilgi ve deneyimlerinden yararlanmayı destekler. Evet, Atatürk bilmediği bir konuda o konunun uzmanına gitmeyi kendine amaç edinmiş. Bu yüzden de çok başarılı olmuştur arkadaşlar. Ben biliyorum felsefesi gütmemiştir. Bilene danışırım felsefesini gütmüştür Atatürk. Onun için her alanda çok başarılı olmuştur. 3. Atatürk'ün çiftliği kurarken nelere dikkat etmiştir? Evet, Atatürk çiftliğini kurarken nelere dikkat etmiştir? Nasıl bir yer haline getirmek istemiştir bu çiftliği? Çiftliği kurarken dikkat ettiği şeyler şunlardır arkadaşlar. Bilimsel tarım yapmaya, modern makineler kullanmaya, hayvancılığı geliştirmeye, halka örnek olacak bir üretim merkezi oluşturmaya dikkat etmiştir. Çiftliğin ülke tarımına öncülük eden modern bir model çiftlik olmasını istemiştir Mustafa Kemal Atatürk. Geçelim mi dördüncü soruya? Siz durdurup yazabilirsiniz. Ben geçiyorum. 4. Atatürk'ün bilimsel çalışmalara ve yöntemlere verdiği önemi nasıl anlıyorsunuz?
Şu şekilde anlıyoruz. Atatürk'ün çiftlikte bilim insanlarını ve uzmanları görevlendirmesi, modern yöntemleri kullanması, bilime ve akla verdiği büyük önemi gösterir. Evet, az önce de söyledim. Bilene danışıyor Atatürk. O konunun uzmanına her zaman danışıyor. Onun için çok başarılı olmuştur. Sizler de lütfen bilene danışın. Ne kadar biliyor olsanız da lütfen sizden daha iyi bilene mutlaka akıl sorun ve başarı kaçınılmazdır o zaman. 5. Abone oldunuz değil mi? Yorum da yazdınız. Hadi bakalım o zaman. Mustafa'lar, Ayşeler, Gülsümler, Sedalar yorumunuzu bekliyorum. Çiftliğin kurulmasıyla halka ve tarıma nasıl bir katkıda bulunmuştur? Evet, çiftliğin kurulmasıyla halka ve tarıma nasıl bir katkıda bulunmuştur? Bu çiftlik ve Atatürk. Bakalım. Çiftlik sayesinde halk modern tarımı görüp öğrenmiş, üretim artmış, ülke ekonomisine katkı sağlamış, çiftçiler yeni tarım tekniklerine ulaşmıştır ve gerçekten Türkiye Cumhuriyeti çok hızlı kalkınmıştır. Modern bir çağa gelmiş. İşte biz şu anda o mirası yiyoruz arkadaşlar. Bizim de katkıda bulunmamız lazım. Beşinci soruyu da cevaplandırdık. Ben ikinci etkinliğe geçiyorum. Siz burada durdurup yazabilirsiniz sevgili gençler. İkinci etkinlik şu şekilde. Okuduğunuz metinin konusunu aşağıya yazınız. Evet, ikinci etkinliğimiz metinin konusunu istiyor sevgili arkadaşlar. Atatürk'ün modern tarımı geliştirmek amacıyla örnek bir çiftlik kurması ve bu çiftlikle halka yol göstermesi. Metinin konusu budur. Örnek çiftlik ve bu çiftlikle halka yol göstermesi konumuz budur. Peki metinin konusuyla ilgili görseller neler olabilir? Evet, çiftlik olduğuna göre şu bir çiftlik arkadaşlar, bu alakalı. Bu eğitim öğretimle ilgili, bunu geçiyoruz. Burada çiftçilerle konuşuyor, fikir alışverişi yapıyor. Bunu da işaretliyoruz. Burada gördüğünüz gibi traktöre binmiş, traktör sürüyor Atatürk. Traktör kullanıyor. Bunda alakalı. Burada sallanıyor. Hayır, çiftlikle bir alakası yok. Burada da yine bir tarım aracının üstünde olduğuna göre 1, 3, 4 ve 6'yı işaretliyoruz. Çiftlikle alakalı sevgili gençler ya da metinle alakalı diyelim. C. Metnin ana fikrini yazınız. Metnin ana fikri gayet basit sevgili gençler. Atatürk modern ve bilimsel yöntemlerle tarımı geliştirmek için örnek bir çiftlik kurmuş ve bu çiftlik aracılığıyla halka yol göstermiştir. Ana fikir. Ana fikri belirlerken nelere dikkat ettiniz söyleyiniz. Evet, ana fikri belirlerken dikkat ettiğimiz bazı şeyler var. Birkaçını yazdım ben. Metindeki asıl verilmek istenen mesaj. Evet, ana fikri belirlerken verilmek istenen mesajı dikkat etmek zorundayız. Bu bir. Tekrarlanan düşünceler. Evet, hangi düşünceyi sık sık tekrar ediyor, vurguluyor?
Ona dikkat ederiz. Ana olay ve bu yazıyı yazarken veya bu düşünceyi ortaya atarken amaca yönelmemiz lazım. Yani amacı dikkate aldım. Olay ve amacı dikkate aldım. İşte ana fikri belirlerken bunlara dikkat etmeniz gerekiyor sevgili gençler. Evet, 112 bitti. Siz bitirip 113'te hızlıca buluşalım.